Rozetlerini takmak üzere kürsüyü alacağım müsaadenizle. Kastamonu Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı, İş İnsanı Sayın Ahmet Katar Bey. Buyurun efendim. Benim rozetimi istiyor. Evet. Düzce Hasanlar Köyü evet. muhtarımız. Evet. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sayın Genel Başkanım, değerli milletvekillerimiz, evliyalar ve şehitler diyarı Kadim şehrimiz Kastamonu'dan sizlere kucak dolusu sevgi ve selamlar getirdim. Ülkemiz için üretmeye gayret eden bir sanayici iş insanı olarak Türkiye'nin geleceğini inşa edeceğine inandığım İyi Parti ailesine katılmaktan büyük mutluluk duyuyorum. <laughs> Bugünden itibaren İyi Parti ailesi içinde Kastamonu'ya, Kastamonulara ve ülkemiz, ülkemize tüm gücümle hizmet etmeye etmekle onur duyacağım. İyiler Hareketi'ne katılmama vesile olan başta Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener Hanımefendi'ye, Teşkilat Başkanımız Sayın Koray Aydın Bey'e ve İYİ Parti ailesine çok teşekkür ediyorum. Son sözümü tüm inancımla söylüyorum. İYİ Parti Türkiye'ye iyi gelecek.